Galiba bazen sen istesen de istemesen de geçmiş seninle yüzleşiyor. Aptalca.
Film yüzünden miydi? Öyleydi değil mi?
Bu konuları konuşmayalı çok uzun zaman oldu Eli. altmış yıldan fazla.
Paul, ben senin dostunum.
Sana ekonomik bunalım sırasında hapishane gardiyanı olduğumu söylemiş miydim?
Aa, söz etmiştin.
İdam mankasından sorumlu olduğumu da söylemiş miydim? Bütün idamlar benim denetimimdeydi.
Hı hı.
Genellikle idam yoluna son yol denirdi. Biz bizimkine yeşil yol derdik. Çünkü yerin rengi soluk yeşildi. Bir elektrikli sandalyemiz vardı. Yaşlı Kıvılcım derdik ona. Çok uzun yıllar boyunca yaşadım Eli ama bin dokuz yüz otuz beş en önemli yıldı. O yıl idrar yollarında bir iltihaplanma vardı ve aynı zamanda o yıl John Coffey'nin ve ölen iki kızın yılıydı.
Tavuk pişirmeyi çok iyi biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Bu işe gitmeden önce çok lezzetli bir ziyafet oldu.
Beğendiğinize çok sevindim.
Hey Brutal, bütün patatesleri sen mi alacaksın?
Hı. Evet alacağım. Harry, biraz patates ister misin?
Ay, yapma dostum, Brutal versene.
Tamam yeter artık, tamam.
Ne?
Yapma. Sanırım hepimiz ne yapmaya çalıştığını biliyoruz Brutus.
Evet.
Onun fareye ne yaptığını hepiniz gördünüz.
Biliyor musun, bütün günü bu konuyu açmadan geçiştirmeni bekliyorum.
E ben de bütün yıl boyunca.
Aynı şeyi bana da yaptı. Ellerini üzerime koydu ve idrar yollarımdaki iltihabı geçirdi.
Doğru söylüyor. O gün eve geldiğinde çok daha iyiydi.
Aa, bir dakika, siz otantik iyileştirmeden mi bahsediyorsunuz? Yani gerçek mucizeden mi?
Evet.
Evet. <laughs>
Sen söylersen kabul ederim. Peki bizimle ne ilgisi var?
Melinda'yı mı düşünüyorsun?
Melinda mı? Melinda Moores mu?
Evet, peki Paul. Ona gerçekten yardım edebilir misiniz?
Şey, hastalığı idrar yolu iltihabı ya da ezilmiş bir fare değil ama bence yine de bir şans olabilir.
<laughs> Bir dakika. Burada işlerimiz söz konusu. Hasta bir kadını gizlice hücreye mi sokacağız yani? He?
Yo yo hayır hayır, hele bilirsiniz. Tepesine düşse bile böyle bir şeye hayatta inanmaz.
O zaman söylemeye çalıştığın John Coffey'i ona götürmek.
Evet.
İşimizi kaybetmeyi bir yana bırak Paul. Yakalanacak olursak hepimiz hapse gireriz.
Tabii ki öyle.
Yo hayır, sen karışmayacaksın deyin. Yaptığın plana göre senin yolda kalman gerekiyor. Böylece her şeyi inkar edebilirsin.
Neden ben arkada kalıyorum?
Çünkü bizim çocuklarımız büyüdü ve liseden mezun oldu. Harry'nin kızları çoktan evlendi. Brutal bekar bir erkek. Burada iki küçük çocuğu ve doğmamış bir bebeği olan bir tek sen varsın.
Bu konuyu yapmayı düşünüyormuş gibi konuşmayalım. Brutal yardım etsene.
Onun iyi bir kadın olduğundan eminim.
En iyisidir.
Onun başına gelenler insanı çok üzüyor Brutal. Halini görmek, duymak ve hissetmek.
Hiç şüphem yok. Ama biz onu Jen'le senin gibi tanımıyoruz değil mi?
Evet, hem unutmayalım ki John Coffey bir katil.